Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV YouTube kanalında her zamanki gibi İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. AYT kampımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte solunum sistemi ile ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Solunum sistemi ile ilgili konu anlatımımızı zaten tek videoda halletmiştik. Şimdi bugün soru çözümü yaparak güzel bir tekrar yapacağız. Hem öğrenme eksiklerimize bakacağız hem de öğrendiğimiz konuları da pekiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız sorularımızı çözmeye başlayalım birlikte. Birinci sorumuzla başlayalım. İnsanda solunum sisteminin yapı, görev ve işleyişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. A seçeneğinde soluk verme sırasında diyafram gevşer diyor. Hatırlarsanız eğer soluk verme sırasında ne oluyordu? Diyafram yukarı doğru kalkıyordu değil mi? Böylelikle akciğerin hacmi ne oluyordu? Azalıyordu. Hacmi azaldığı için basıncı artıyordu. Basınç arttığı için de açık hava basıncını yeneceğim için havayı dışarı veriyordum. Dolayısıyla soluk verme sırasında diyafram yukarı kalkıyor, kubbe şeklini alıyor, yani gevşiyor. Bu ifademiz doğru. Soluk alıp verme hızı pH'ten etkilenmez diyor. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü biz şunu biliyoruz. Kanın pH değeri azaldığında, yani kan asitleştiğinde soluk alıp verme hızı artıyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabımız bu. Söylenemez diyoruz. Diğer seçenekleri de hemen kontrol edelim. Soluk borusu ve bronşların yapısında kıkırdak halkalar bulunuyor. Evet, bronşçuklarda yoktu ama değil mi? Alveollerde, bronşçuklarda kıkırdak halka yoktu. Soluk borusunda C harfi şeklinde, bronşlarda ise O harfi şeklinde kıkırdak halkalar bulunuyordu. Alveollerin içini dolduran surfaktan sıvımız vardı. Bu da yüzey gerilimini azaltıyordu ve alveollerin sürekli açık kalmasını sağlıyordu. Solunum hızının düzenlenmesinde de iki tane temel merkezimiz vardı. Bir tanesi omurilik soğanı, diğeri de pons değil mi arkadaşlar? Evet, peki. İkinci sorumuza geçtik. Aşağıda insanda soluk alıp verme olayı şematize edilmiş. Bakın bir numarayla gösterilen örnekte diyafram düzleşmiş ve aşağı doğru inmiş arkadaşlar. O yüzden bu nedir? Soluk alma değil mi arkadaşlar? 2 numarada ise diyafram gevşemiş, kubbe şeklini almış ve yukarı doğru çıkmış. O zaman 2 numarayla gösterilen de ne olacak? Soluk verme. Şimdi gelelim numaralandırılmış ifadelerle ilgili hangisi yanlıştır'a.
Bir numaralı olayda diyafram kasılır diyor. Aşağı indiğine göre, düzleştiğine göre kasılıyordur. Bir numaralı olayda diyafram aşağı doğru indiğine göre havada içeri girecek değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü diyafram aşağı indiğinde akciğer hacmi artacak. Akciğer iç basıncı azalacak. İç basınç azaldığı zaman da dışarıdan hava içeri girecek arkadaşlar. Bir numaralı olayda akciğer iç hacmi artar diyor. İç hacim arttığı zaman iç basınç azalıyordu. Basınç azaldığı için zaten soluk alma gerçekleşiyor dedim az önce. 2 numaralı olayda göğüs iç basıncı azalır. Arkadaşlar soluk vermede ne oluyordu? Basınç, iç basınç artıyordu değil mi? O yüzden zaten havayı dışarı itebiliyordum. O yüzden bu ifademiz doğru değil. Soluk vermede göğüs iç basıncı artar olacak doğrusu. 2 numaralı olayda karın iç basıncı azalır diyor. Şimdi diyafram yukarı doğru kalkmış. O zaman karın hacmi artmış. Karın hacmi arttığı zaman karın basıncı azalır değil mi arkadaşlar? Peki geldik 3. sorumuza. İnsanın kanında karbondioksitin taşınması sırasında olayların gerçekleşme sırasını soruyor arkadaşlar. Şimdi bir de ne demiş? Karbonik asidin suya ve karbondioksite parçalanması. Bu en son değil mi? Dokulardan aldım, alveollere kadar getirdim. Alveollerde karbondioksit tekrar serbest kalmalı. O yüzden karbonik asit önce oluşuyor. Sonra bu suya ve karbondioksite parçalanıyor. Sonra karbondioksit dışarı atılıyor arkadaşlar. Bu yani en son. Peki hidrojen iyonlarının bikarbonatla birleşip karbonik asidi oluşturması. Bir de hidrojen iyonlarının al yuvardan kan plazmasına geçmesi. Şimdi önce bunu yazacağım. 3 numarayı yazacağım. Neden? Çünkü önce karbondioksit dokularda, tepkimeyi yazayım. Şöyle oluyordu değil mi dokularda? Karbondioksit suyla birleşiyordu. Karbonik asit oluşuyordu. Sonra da bu iyonlaşıyordu. Hidrojen artı bikarbonat değil mi arkadaşlar? Peki hidrojen, peki bunun tersi nerede gerçekleşiyordu? Bak D doku, D doku, alveol tersi alveol kılcallarında. Şimdi bikarbonat iyonlarının al yuvardan kan plazmasına geçmesi, bunlar da zaten dokularda oluştuktan sonra kan plazmasına geçip akciğere kadar kan plazmasında taşınıyordu değil mi? Peki hidrojen iyonlarının bikarbonatla birleşerek karbondioksit oluşturması, yani şunu söylüyor bana, bunu söylüyor bana. Bu nerede? Alveollerde. O zaman 2'ye bunu yazacağım. Karbonik asit oluşuyor bu tepkime sonucunda. Bak şu tepkime sonucunda karbonik asit oluşuyor. Sonra da bu oluşan karbonik asit hop karbondioksit de suya parçalanıyor. O zaman cevabımız ne oldu? 3, 2, 1 oldu arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Soluk almayı sağlayan olayların gerçekleşme sırası: diyaframın kasılması, akciğer iç hacminin artması, akciğer iç basıncının azalması, dış ortamdan akciğerlere havanın girmesi. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada diyaframda bir değişiklik olması lazım. Soluk alma olacağı zaman diyafram kasılıp aşağı inecek. Diyaframın kasılıp aşağı doğru inmesiyle birlikte akciğer hacmi artacak. Akciğer hacmi arttığı zaman akciğerin iç basıncı azalacak. Akciğer iç basıncı azaldığı zaman da açık hava basıncı daha baskın gelecek ve hava içeriye girecek. Yani verdiğimiz sıra 1, 2, 3, 4. Evet. Grafikte bir insanın akciğer iç basıncında meydana gelen değişim gösterilmiş. Şimdi bir numaralı aralığa baktığımızda akciğer iç basıncı artıyor değil mi? Arkadaşlar buranın basıncı artarsa ne olur? Açık hava basıncını yenerim değil mi? Soluk veririm. O zaman şuraya soluk verme diye yazayım. 2 numaralı aralıkta da akciğer iç basıncı azalmış. Azaldıysa açık hava basıncı galip geleceği için hava içeri girecek. O zaman buraya da soluk alma diyeyim ben. 1 numaralı zaman aralığında diyafram kasılarak düzleşir diyor. Tam tersi soluk vermede diyafram gevşiyor, yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığı için akciğer iç basıncı artıyor ve havayı dışarı veriyorum. Bu ifade yanlış. 2 numaralı zaman aralığında soluk alma gerçekleşir diyor. Zaten yazdım üzerine. 2 numaralı zaman aralığında göğüs iç hacmi azalır diyor. Şimdi arkadaşlar soluk almada akciğer iç basıncı azalmış. Demek ki akciğer iç hacmi de ne olmuş olması lazım? Artmış olması lazım değil mi? Hacim azaldığı zaman basınç artar, o zaman havayı dışarı verirsin. Halbuki burada 2 numaralı aralıkta ne olmuş? Basınç azalmış değil mi? Basınç azaldıysa nasıl azalır basınç? Demek ki diyafram aşağı doğru inmiş. Akciğer iç hacmi artmış, basınç azalmış. Bana yanlışı sorduğu için 2 doğru, 1 ve 3 yanlış, Edirne oldu. Evet, hemoglobinle ilgili hangileri yanlıştır diyor. İnsan vücudunda kan plazmasında bulunur diyor. Bu ifade yanlış çünkü hemoglobin bir plazma proteini değildir. Al yuvarların içinde bulunuyor arkadaşlar. Yapısında demir iyonu ve protein bulunur. Demirli bir protein olduğunu biliyoruz. İnsanlarda bikarbonat iyonlarıyla tepkimeye girebilir diyor. Bu ifadede yanlış arkadaşlar. Çünkü bikarbonat iyonları serbest hale geçiyor. Plazmaya geçiyor oradan da al yuvarlardan. Daha sonra da Akciğerlere geldiğimizde de plazmadan tekrar al yuvarın içine giriyor ama hemoglobinle bağlanması söz konusu değil. Yine bana yanlışı sorduğu için 1 ve 3 oldu arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz. İnsanın solunum sisteminde yer alan yapılarından hangilerinde kıkırdak halkalar bulunur diyor. Soluk borusunda ve bronşlarda var. Bronşçuklarda ve alveolde yok. Deminki soruda aslında bunun cevabını açıklama yaparken vermiştim. Bulunur dediği için 1 ve 2 oldu. Peki aşağıda karbondioksitin kanda taşınması sırasında gerçekleşen bazı tepkimeler gösterilmiştir diyor arkadaşlar. 1 numaralı tepkime al yuvarda gerçekleşir. Bir defa bu tepkimelerin tamamı al yuvarın içinde. Sorularda bu tepkimelerden herhangi birini verip kan plazmasında gerçekleşiyor bu tepkime diyorsa doğru değil arkadaşlar. Al yuvarda gerçekleşecek. 1 ve 2 numaralı tepkimelerin gerçekleşmesinde, yani karbondioksiti görüyorsan bir tepkimede, yani karbondioksitten karbonik asit ya da tersi, karbonik asitten karbondioksit yapılıyorsa buna karbonik anhidraz enzimi aracılık yapıyor. Çünkü bu enzim iki yönlü çalışıyor. 3 numaralı tepkime kan plazmasında gerçekleşir dediği anda demin cevabı verdim. Kan plazmasında tepkime yok arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. Burada 1 ve 3 numaralı tepkimeler doku kılcallarında değil mi? Karbondioksitin, bak karbondioksitten bikarbonat yapıyorum iki tepkimeyle. Bunlar dokularda. Tam tersi ise alveol kılcallarında gerçekleşiyor. O zaman 2 ve 4 alveol kılcallarında. 3 numaralı tepkime sonucu oluşan hidrojenler, bunlar ne oluyordu arkadaşlar? Bunlar hemoglobinle birleşip deoksihemoglobine, asit hemoglobine dönüşüyordu. Bikarbonat nereye geçiyordu? Kanın plazmasına geçerek orada taşınıyordu. Zaten cevabımızı bulmuştuk. Peki geldik 9. sorumuza. Doku kılcallarından geçmekte olan kan. Şimdi kan doku kılcallarından geçerken oksihemoglobin miktarı azalacak. Neden? Hemoglobin çünkü oksijenini serbest bırakacak ki oksijen dokulara gitsin. O zaman doku kılcallarında HbO2 miktarı azalacak. Peki doku kılcallarında deoksihemoglobin yani HbH miktarı demin yazdık. Doku kılcallarında karbondioksit bikarbonata dönüşürken oluşan hidrojenleri hemoglobin yakalıyordu. Çünkü hidrojen iyonları asidiktir ve bikarbonatın tersine bikarbonat baziktir. Bikarbonat plazmaya geçerken hidrojenlerin plazmaya geçmesini istemiyorum. Hemoglobin onları yakalıyor. O yüzden HbH miktarı artar. Doku kılcallarında bikarbonata dönüşmüyor muydu karbondioksit? O zaman bikarbonat miktarı niye azalsın? Nerede bikarbonat miktarında azalma meydana gelecek arkadaşlar?
Alveol kılcallarında değil mi? Burada artma olması lazım. Doku kılcallarında hemoglobin karbondioksitle de tepkimeye giriyor. Yani HbCO2 miktarı hemoglobin karbondioksiti yakaladığı için, onunla tepkimeye girdiği için artacak. Karbondioksit ve hidrojen iyonlarının açığa çıkmasına bağlı olarak da kanda asitlik artacak. Yani pH azalacak değil mi arkadaşlar? Cevabımızı C seçeneği olarak zaten işaretlemiştik. Geldik 10. sorumuza. Aşağıda kanda oksijen ve karbondioksit taşınması sırasında gerçekleşen bazı tepkimeler verilmiştir diyor. Bir numaralı tepkime bak, karbondioksitten karbonik asit ya da tam tersi oluyorsa tepkimede karbonik anhidrazın görev aldığını hemen yazacaksın. 2 numaralı tepkimede açığa çıkan hidrojen iyonları kan plazmasına geçer. 9. Bunun yanlış olduğunu söyledik değil mi arkadaşlar? 3 numaralı tepkime hemoglobinin karbondioksiti yakalaması nerede gerçekleşir? Doku kılcallarında. Neden? Çünkü karbondioksit doku kılcallarında üretiliyor. Hemoglobin bunu yakalıyor, alveole kadar getiriyor, alveolde ayrılıyor. Dolayısıyla hemoglobine karbondioksit bağlanıyorsa doku kılcallarındaki al yuvarlarda. Hangisi yanlıştır demiş Bursa. Evet, aşağıdaki grafikte hemoglobinin oksijene doygunluk yüzdesinin kan pH'ine bağlı değişimi gösterilmiş. Bu neydi arkadaşlar? Bohr etkisi değil mi? Bohr kayması ya da Bohr sapması olarak da adlandırılıyordu. Hemen basitçe anlatayım. Kanda hidrojen iyonu derişiminin artması ya da kanda karbondioksit derişiminin artması kanın asitliğini arttırıyordu. Yani pH'i azaltıyordu. Kanın asitliği arttığında, pH'i azaldığında hemoglobin oksijenden ayrılmak istiyordu. İşte tam da doku kılcallarında hemoglobinin oksijenden ayrılmasını sağlayan şey bu. Doku kılcallarındaki kanda pH azalıyor. pH azaldığı zaman hemoglobin oksijene olan ilgisini kaybediyor ve oksijenleri serbest bırakıyor. Dolayısıyla hemoglobinin oksijene olan doygunluğu azalıyor değil mi arkadaşlar? O zaman bakalım. Doku kılcallarındaki kanda karbondioksit derişiminin artması hemoglobinden ayrılan oksijen miktarını arttırır. Demin açıkladım. Kandaki hidrojen iyonu ve karbondioksit derişimlerinin artması hemoglobinin oksijene doygunluğunu azaltır. Evet, çünkü asitleştiği zaman kan ne oluyordu? Hemoglobin oksijeni serbest bırakıyordu. Dolayısıyla hemoglobine bağlı oksijen oranı azalacağı için hemoglobinin oksijene doygunluğu azalır. Düşük pH'ta hemoglobinden ayrılan oksijen miktarı yüksek pH'takinden azdır. Tam tersi değil mi arkadaşlar? Bak bu şekilde de bakabilirsin. Mesela pH 7.2'de şurada ve şurada bak iki değer var. pH 7.2'de doygunluk bu kadar. pH 7.4'te doygunluk daha yüksek. Yani pH ne kadar düşükse Hemoglobinden ayrılan oksijen miktarı o kadar artıyor. Yani pH ne kadar düşüyorsa hemoglobinin oksijene olan doygunluğu da o kadar azalıyor. Çünkü oksijenleri serbest bırakıyor. Yanlışı sorduğu için yalnız 3 arkadaşlar. Evet, 12. sorumuz. Kanda solunum gazlarının taşınması ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Karbondioksit kanda en çok bikarbonat iyonları. Evet, yaklaşık %75'i %80'ine yakını karbondioksitin bikarbonat şeklinde taşınıyor. Oksijen doku kılcallarında hemoglobinden ayrılır diyor. Evet, HbO2 Hb artı O2 oluyor. Bu oksijen de nereye geçecek? Dokulara, hücrelere. Oksijen kanda en çok oksihemoglobin şeklinde, evet yaklaşık %98'i bu şekilde. %2'si de kan plazmasında çözünmüş olarak taşınıyordu değil mi? Karbondioksitin su ile birleşmesi sonucu karbonik asidi oluşturması alveol kılcallarında arkadaşlar. Karbondioksitin su ile birleşip karbonik asidi oluşturması nerede gerçekleşiyor? Doku kılcallarında. Bu ifade yanlış. Al yuvarlarda karbonik asidin yıkımı sonucu açığa çıkan hidrojen iyonları hemoglobine bağlanır. Bunu da demin anlatmıştım değil mi arkadaşlar? Bu ifade de doğru. Evet. İnsanın al yuvarlarında bulunan hemoglobin aşağıdakilerden hangisine bağlanmaz? Demin söyledik bunu, bikarbonata bağlanmıyor değil mi? Bikarbonat plazmada serbest hareket ediyordu. Ama bakın oksijene bağlı hemoglobin, karbondioksite bağlı karbamino hemoglobin değil mi? Demin oksihemoglobini yazdım. Hemoglobin karbon monoksite bağlanabiliyor ve kolay kolay ayrılmıyor. Karbon monoksit zehirlenmelerinin temel sebebi buydu. Bir de hemoglobin hidrojene de bağlı bulunabiliyordu ama bikarbonata bağlanmaz. Evet, aşağıda diyafram kasının birinci durumdan ikinci duruma geçişi. Arkadaşlar diyafram kubbe şeklinde yukarıda, yani gevşek, boyu daha uzun değil mi? İkinci durumda ne olmuş? Diyafram kasılmış, boyu küçülmüş, düzleşmiş, aşağı doğru inmiş. O zaman şu an ne oluyor arkadaşlar? Diyafram aşağı doğru indiğine göre hava da onunla birlikte aşağı iniyor gibi düşünecektik değil mi? Soluk alma gerçekleşiyor. O zaman birinci durumdan ikinci duruma geçiş sırasında diyafram kasılıyor. Doğru. Çünkü burada bir de gevşek, iki de kasılı. Diyafram aşağı indiği zaman akciğer iç hacmi artar, basınç azalır. Basınç azaldığı için zaten hava içeri giriyor. Peki diyafram kasılıp aşağı indiği zaman ne oluyordu ikinci durumda? Soluk alma gerçekleşiyordu. Soluk verme dediği için yanlış, doğruyu sorduğu için 1 ve 2. Evet, karbondioksitin kanda taşınma oranlarını azdan çoğa diyor arkadaşlar. Şimdi en az yaklaşık %5'i %7'si değil mi?
Plazmada çözünmüş olarak. Sonra %15-20'si karbaminohemoglobin şeklinde, bikarbonat iyonları şeklinde 3 değil mi? Gerçi 1, 2, 3 diye yazmamız çok doğru, sıralama sormuyor. %5 ila 7, %15 20, %75 80 gibi düşünelim. Azdan çoğayı sorduğu için 1, 2, 3 oldu arkadaşlar. Evet. Kanda solunum gazlarının taşınmasını sağlayan aşağıdaki tepkimelerden hangisi doku kılcallarında diyor. Şimdi bakalım. A'da hemoglobin oksijene bağlanmış. Nerede? Alveolde oksijeni yakalar değil mi? Dokularda ayrılacak çünkü. Hemoglobin karbondioksiti serbest bırakmış yine alveollerde. Çünkü dışarı atacak karbondioksiti. Bağlasaydı dokulardaydı. Bakın karbonik asit karbondioksite tekrar dönüşmüş. Karbondioksit serbest kalmış. Niye serbest bırakıyorum? Bak tam tersi olsaydı karbondioksitten karbonik asit yapsaydım dokulardaydım. Ama karbondioksit serbest kalıyorsa demek ki atacağım. Demek ki alveole gelmişim. Hemoglobin hidrojeni dokularda yakalıyordu asitlik artmasın diye, pH düşmesin diye. Ama hemoglobin hidrojenleri serbest bırakıyorsa yine alveollerdeyiz. Ama bakın E seçeneğinde karbonik asit bikarbonata dönüşmüş. Önce karbondioksit suyla birleşmiş, karbonik asit oluşmuş. Sonra da karbonik asit bikarbonata dönüşmüş. Bu da kan plazmasına geçip dokulardan alveole doğru gidiyor. O yüzden bu doku kılcalı, yani cevabımız Edirne oldu. Evet, alveol kılcallarından geçmekte olan kanda HbO2 ve HbCO2. Arkadaşlar alveol kılcallarından geçerken HbO2 artar değil mi? Çünkü hemoglobin burada oksijene bağlanır. Oksihemoglobin artar ama hemoglobin alveol kılcallarında hemoglobin yakaladığı oksijeni bırakacak. O yüzden bu azalır. Yani HbO2'nin arttığı, HbCO2'nin azaldığı cevap Adana oldu arkadaşlar. Evet, yoğun egzersiz yapmakta olan bir bireyde ÖSYM'nin sık sık soru sorduğu bir bölüm burası. Olaylar kendi aralarında sıralanırsa hangisi 3. sırada? Şimdi koşmaya başladık, yoğun hareket etmeye başladık. Önce kandaki karbondioksit miktarı, kandaki hidrojen iyonu miktarı al yuvarlardaki artacak. Buna bağlı olarak pH azalacak. pH'in azalması omurilik soğanı tarafından fark edilecek. Omurilik soğanı uyarılacak. Omurilik soğanı sinirsel uyarılarla önce kalbin atış hızını arttıracak. Sonra akciğeri yani diyafram kasını ve kaburgalar arası kasları uyaracak ve soluk alıp verme hızımız artacak. Bana 3. sıradakini sormuş. <clears throat> Edirne oldu.
Evet, 19. sorumuz. İnsan vücudunda solunum gazlarının taşınmasında görev alan karbonik anhidrazla ilgili iki yönlü çalıştığını söyledik değil mi? Karbondioksit suyla birleşiyordu. Karbonik asit oluşuyordu. Doku kılcallarında, alveol kılcallarında da tam tersi, işte tam burada karbonik anhidraz görev alıyor. Kan plazmasında bulunur diyor. Hayır. Bu tepkimeler nerede gerçekleşiyordu? Al yuvarda. O zaman karbonik anhidraz nerede? Al yuvarın içinde. Oksijenin hemoglobine bağlanmasını katalizler diyor arkadaşlar. Yani hemoglobinin oksijene bağlanmasıyla alakası yok bunun, değil mi? Karbondioksitten bikarbonik asit ya da tam tersinde görev alıyordu. Bu ifade de yanlış. Bana doğruyu sorduğu için Adana. Peki son sorumuza geldik. İnsan vücudunda gerçekleşen durumlarından hangileri solunum hızını arttırır? Kandaki karbondioksit arttığı zaman omurilik soğanı uyarılıyordu değil mi? pH'in azalmasına bağlı olarak bu arttırır. Kanın pH'inin azalması, artması değil azalması solunum hızını arttırıyordu. Bu yanlış. Adrenalin ne yapıyordu arkadaşlar? Heyecan, korku, stres gibi durumlarda hem dolaşım sistemini hem solunum sistemini hızlandırıyordu. O yüzden adrenalin miktarı artıyorsa solunum hızı da artacak. 20. sorumuzun cevabı da Denizli oldu sevgili arkadaşlar. Peki tamamladık sevgili arkadaşlar. Solunum sistemi ünitesini de böylelikle iki videoda, bir tane konu anlatımı, bir tane de soru çözüm videosu olmak üzere iki videoda tamamlamış olduk. AYT kampımızın yeni videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.